Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte buff yemiş ve yeni kostümü gelmiş Barats oynuyoruz. Oğlum ben bunun renklendirmesini nasıl almamışım? Hiç görmedim renklendirmesinin satıldığını. Arkadaşlar Barats çok güçlü bir kahraman ve şu anlarda da Barats biraz daha böyle hasarımsı oynanıyor. Yani evet full hasar değil ama hasarımsı. Bizim literatürümüzde yeni bir kelime artık bu. Hasarımsı Barats yapacağız. Yani hem tanklığımız olacak hem de hasarımız olacak. Gök kıran bile alıyoruz arkadaşlar. Kemer de alıyoruz. Gök kıran da alıyoruz. Haydi bakalım. Umarım video hoşunuza gider. Eğer ki video hoşunuza giderse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok güzel olur. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Kuleyi açamadık lan. Şöyle bu taraftan başlayalım. Oğlum çok güzel kostüm lan. <laughs> Köpek balığı mı bu ne? Köpek balığı. <laughs> Vallahi çok güzel ama daha küçüğüz arkadaşlar, büyüyeceğiz. Daha boyumuz büyüyecek, merak etmeyin. Şuna pençemi de attım. Oo bir de Angela var bak, yeni fark ediyorum. Şeyi ayarlıyordum, hiç bakamadım. Angela Barats'ı durduramazlar arkadaşlar, çok güçlü oluyor. Ama tabii ki öne de geçmemiz lazım. Bu kahramanın hem hasarını seviyorum hem tanklığını seviyorum. Yani siteniz full olunca tanklığınız da çok oluyor arkadaşlar. O yüzden pek bir şeyiniz kalmıyor tanklığa. İhtiyacınız kalmıyor. İtemlerden ihtiyacınız kalmıyor diyelim. Çaldırmadım. Yat oğlum aşağı. Şşş. Kanka hayırdır? Tamam. Gelmişken buradan da bunu alalım o zaman arkadaşlar. Hop. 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 Ya ama Benedetta neden kankam, ormancıyım ben, salsana onu. Sen görürsün ama. Oyun boyunca o Benedetta hiçbir şey yok arkadaşlar. Oğlum gelmişler bana artistik taslıyorlar. Siz hayırdır kankam? Ayık olun ha. Hop. Bayıkken de ayık bakar gözlerim, onu söyleyeyim. Oğlum bir ben yetişseydim, bir skill atsaydım lan. Bana hiçbir şey olmaz, merak etmeyin. Aha dört level'da olduk. <clears throat> Bu arada arkadaşlar like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü attığınız her like ve yorum videonun önerilenlere çıkması için çok çok önemli. Kanalımızı yeni insanlar keşfediyor. Öyle olunca da hop yeni insanların önüne düşüyor kanalımız. Kanalımız büyüyor. O yüzden attığınız like ve yorumlar çok çok önemli. Şöyle yapalım. Kemik kitleyi de buradan ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Her zaman yanımdalar, her zaman destek oluyorlar. İyi ki varsınız arkadaşlar. Gerçekten iyi ki varsınız. Burayı çalmıyorum arkadaşlar. Zaten istesem de çalamam. <clears throat> Canı sıfır olduğu için koridoru beraber itelim. O da gitsin base atsın. O zaman Turtle'a başlıyorum kardeş. İkinciyi alalım. Benedetta biraz zorladın mı? Neyse, hem öldü hem öldürdü. Okey. <coughs> Low sesim gitti. Vallahi sesim gitti.
Kanka ben sana getirtmem bunları, merak etme. Bir stun yesem Selena üzerime doğru gelse çok iyi olur aslında burada. Hemen devam edelim. İkinci baltayı hızlı çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü ikinci baltadan sonra iki tane stack kasacağımız item çıkıyoruz. Hem kemer hem gök kıran. O yüzden seri seri kasılıyoruz. Hop. Hop. Takım savaşlarında da çok güçlü Barats ya. Arkasında bir Kaimi de gardiyan miğferi can yenilememiz var ya. Arşa çıkıyor arşa. Geliyorum oraya takım. Oo, ölmeyin, Bruno da öldü. Dört kişi çöktüler. Vale zorlarlarsa girelim kanka. Yoksa girmeyelim buraya. Pençem yok, bunu çaldırabilirim. Aldım onu. Son saniye dojladı. Kestim kestim. Okey. Onun ultisi multisi var mı ya? Varmış. Şey de bize kalmadı arkadaş. Şu boşa gitmesin, biz alalım bari. Vale topluyor killleri. Sıkıntı yok. Vale'nin kill toplaması bizim işimize gelir arkadaşlar. Çünkü Vale cidden tek atacak bir kahraman. Bunlar oyun oynatmaz. Ultin yoksa öldün herhalde ya. Şu hasarı görüyor musunuz arkadaşlar? Yani benim anlatmama gerek yok bu hasarı. Helal oğlum Vale. Angela da Vale'ye mi ulti atıyor? Süper. <laughs> Oğlum helal lan. Vallahi bak bana normalde hiç böyle mitler gelmez oğlum, ne oluyor? Şurayı da topladım. Kanka midi ittik, direkt kuleye yapıştırdık. Hatta kuleyi dövdük ya. Oğlum çok büyüyüz ya, kule hemen hedef alabiliyor. Buradan yüz gold alır mıyız? Tamam iptal. Oo, kesemez ama beni. Slow'u da verdim de iki kere sekip hızlı kaçtı. Pençeyi atmamız kötü oldu Turtle'dan önce. Beni öyle kolay kolay kesemezler. Biz şöyle bir kemerimizi alalım abi. Ver baba ver. Zaten canımızı da yeniliyoruz her türlü. Dönmeye devam. üç sıfır iki gidiyorum. Kasmış bir valemiz var. Oynamayı bilen bir Angela var. Evet, Angela zor bir çar değil ama aslında Angela'yı oynayabilmek çok önemli arkadaşlar. Doğru anda ultiyi atmak doğru kişiye zor, kolay değil. Kanka buraya bir yardım be. Pençemiz yoktu arkadaşlar, onu çalamazdık. Yuttum bunu. Çıkarttım içinize. Tamam. Aa, Angela ultisi geldi, okey. Stun atacak. Şöyle tükürdüm. Öldü öldü. Nice. Çok hasar tutuyoruz üstümüzde ya. Yeminle üstümüzde çok hasar tutuyoruz. Güzel. Full abi kasılmaya devam ediyorum fark ediyorsanız. İtemlerim hızlı çıkmam lazım. O gök kıran ve kemeri hızlı çıkacağız. Aa, dokuz yüz gold kalmış. Hiçbir şey kalmamış. Hemen devam, hemen devam, hemen devam. Buradan bir de mavimizi alalım. Şöyle. Abi Barats nasıl bir kahraman? beş kişinin arasına girip ölmeyip ve oradan cidden beş kişiyi kesebilecek güçte bir kahraman. Mide dönüyorum. Ölme Vale. Ah lan.
Onu şöyle duvara vurduk mu öldü o. Duvara vuramadım. Tamam, duvara vuramadım lan, az daha boş yere gidiyordu. Güzel. Mid'in kulesini açarsak ne ala? Şunu aç. Mid'in kulesi oyundaki en önemli kule arkadaşlar, her zaman söylüyorum. Oh, buff da yedi ya zaten, iyice hayvan gibi oldu. Şunu ver kardeşim. E hadi da bitsin artık kemer. Bitti kemer. Okey, ver gök kıranı. Ultim yedi saniye, buraya oynayabilirim de. Biraz bekletebiliriz burayı. Tamam, Nata da burada. Sıkıntı yok. Bizimkiler kuleyi açsın. Bakın ben burada bariyer oluyorum arkadaşlar. Rakip arka kuleye çekildiği için bizimkiler de kuleyi açabiliyorlar. Şunu bir yutalım, Vale ölmesin. Vale seni kurtarmak içindi kardeşim bunların hepsi. Ama kurtaramadık. Okey. Nice. Burayı da topladık. Çıkıyorum ben. Burada sanki bir üçüncü vardı diyecektim. Evet, üçüncümüz burada. Okey, o da Benedetta'ya kaldı. Ama midin kulesini bayağı bir yardı. Oraya gitmesi lazım. Vale doğacak. Ben zaten yetişemem arkadaşlar. Vale benden daha hızlı gider. Hop. Hop. Vale ölmedi ona. Aman dikkat edin. Harit güçlü çar arkadaşlar. Yani ne kadar geri düşürürseniz düşürün. Bir yerden sonra oyuna döner. Döndüğü yerde de iş yapmaya devam eder. Okey. beş bin sekiz yüz. Farmımız hepsinden iyi. Vale ile şey, hatta Bruno ile benim farmım. Benedetta da öne geçti. Şu an durumumuz gayet güzel. Gerçekten şu an durumumuz gayet güzel. Her şey yolunda. Böyle giderse rahat bir maçı kazanacağız. Onu alsın, sıkıntı yok. Benim gök kıranım bitti. Benim kill bulmam lazım. Helal takım. Bizimkiler tilt ettiler lan. O aradaki kim? Biri çok arada. Öleceksin orada. Gerek var mı o kadar zorlamaya? Angela sen neredesin? Kimlesin? Niye arkadaşlar? Niye böyle şeyler yaptınız? Şunu alayım, şuraya vurayım. Hasara bak ya. Harit'in de can sıfır kaldı. Onu da kesiyordum. Öldüm ya. Angela üç saniye. Hadi dayanayım lütfen. Angela üç saniye. Ah be. Abi vallahi Vali'yi falan satmak istemiyorum da burada çıkmam gerekiyordu. Burası benim hatam. Keşke direkt çıksaydık buradan ya. Enti, canımız sağ olsun. Canımız sağ olsun. Canımız sağ olsun.
Şöyle açtık. Böyle yaptık. Kahin de bitsin bakalım. Gök kıranımızı stekleyemedik. Kemerimizin de steği çok fazla değil. dört saniye dayanabilseydim Angela doğup ulti atsaydı büyük ihtimal oradan da çıkardık biliyor musunuz ölmeden. Onu kesmen önemli. Onu kesmen önemli kardeş. Güçlü Charo. Kesebildi mi? Oo helal. Üstten kill aldık bu sefer de. Seri katile bağladı Harit. Benim Harit'i yutmam lazım arkadaşlar. Harit'i yutarsak duvara vururuz, keseriz. Ama Mia falan da var bunlarda. Dikkat edelim ha, bu maç birden tersine dönebilir. Kapatın o Mia'yı oradan. Bruno'yu görürse buradan kaçar herhalde. Kaçmıyor ki adam. Okey, Angela ultisi olmasa ölebilirdi orada Bruno. Ona dikkat edin ya. Güzel. Bruno bir tane daha vursan ölecek o. Süpersin kardeş. Süpersin. Mavimi alamadım. Rakibin ormanına dönelim o sırada. Ultim de var bu arada. Buraya gelen olursa oynarız. Benim şu an kill, gerçekten kill arıyorum şu an bu arada. Gök kıranım olduğu için. Ekstradan takasla arıyorum rakiple. Bizimkilerde çok zorlama gibi bir hastalık var bence. Çıkmıyorlar yani. Kazandığımız yerden çıkmıyorlar. Biz bir level da fullleyelim. Lord'u ne yapacağız? Gelişmiş Lord'u bekleyeceğiz mi? Benim hasarım çok yüksek. Tamam, buradan bir tık çıkmamız. Şöyle stun yemeyelim. Büyüyüz ya arkadaşlar. Kolay stun yiyoruz bir de. Tamam, tertemiz oynadık burayı ya. Kahramanın gücünü görüyorsunuz değil mi? Benedetta zorlama kanka bir Selena için. Rakibin kulesinin pasiflerini aldık zaten. Şurayı da açalım. Okey, son item Guardian Miğfer. Guardian Miğfer'i de aldıktan sonra base falan atmayacağız arkadaşlar. Zaten canımız sürekli yenilenecek. on bir oldu dakika. Gelişmiş Lord'u bekleyeceğiz. Şurayı bir de bir soksak da pasifi alsak. Bir dakika önce almak yine kar yani. Atmasa. Aha. Tamam, kestim. Ultimi iyi dodge'ladı ya. Timing yani, bilerek dodge'lamadı ama. Gelecek mi o bana doğru? Gelmedi. Uf. Oğlum ayağımla eziyorum hepsini. Kuleyi açın lan. Heh, Guardian Miğfer'i de aldım. Buradan bitirmeye çalışırsak bence zorlamış oluruz.
Kanka Nata geliyor, çık. Sena'ya aman dur dur dur, Angela'yı öldürtmeyeceğim. Heh. Arkadaşlar bakın, saldırmayacaksanız bile önünde dursanız okey. Önünde durun, zaten rakip gelip kesemez sizin korkunuzdan. Ben şöyle mavi alayım. Bruno. Çık kardeş. E, güzel kesti. Doğru ama Angela var, keser. Bitti, nice. Baras'ın gücünü görüyorsunuz. Güzel. Çok güçlü abi ya. Yani hem hasar potansiyeli hem tanklık potansiyeli yüksek. Güzeldi. Ben bütün takıma... Ben Benedetta benim şeyimi çaldı. Akdeniz'imi çaldı o düşmanım. Onun dışındaki herkese like. yüzde yirmi üç hasar verip yüzde yirmi dört hasar tanklamışız. Tertemiz. Abi görüyorsunuz Barats baba ya. Barats baba oyun uzasaydı daha da yok ederdik de. Yani Gökkıran'la birlikte çok güzel oluyor. İkinci balta Gökkıran hasar itemimiz. Abi arkasına da kahin, gardiyan miğferi ve kemer. Tertemiz oluyor. Like, yorum yapıştın. İkinci maça geçelim. Bu arada arkadaşlar elmasları şu an önceki yerden asla almayın. Haberiniz olsun. Biz ayrıldık çünkü, anlatacağım size onu da. Şimdilik beklemede kalın, açıklamasını yapacağım. Geçelim ikinci maça, go. Baba yapıştırdık Change'i. Kankam buraya Saber ne la? Saber mı bu? Saber. Kimi çıkartır diye bakıyorum. Louis dışında kimseyi çıkartamaz. Louis de bazen çok tank gibi oluyor. Fiske girdim de bakayım. Buraya fiske mi? Okey ya, saf girmem gerekiyordu arkadaşlar. İşte programı açarken şey olduk. Oyalandık, orada giremedim. Takımdan yine efsane var. Ula yirmi yıldız üstüyüz. E, hala efsane atıyor. Bu neymiş arkadaş? Bugün saldırı hızı change yapmayacağız. Yani saldırı hızı build'i e -e. Full A P, full art, full A P kasmam lazım ki rakibin pikleri çok çok güçlü arkadaşlar. Uzaktan uzaktan bunlara döşeyelim. Hele ki şu Julian o kadar güçlü çar ki anlatamam size. Yani Julian harbiden insanı mahvediyor. Ve maçta taşıyor arkadaşlar. İyi oynuyorsanız Julian'ı. İlk item Gökkıran alacağız. Gökkıran'la oynanıyor Change artık. Ulti ile rakibi biraz dövdüm mü abi Gökkıran hemen açılıyor. Boom! Rakip infaz. Kulemi açtım. Karşımda Louis var. iki level'ı çok güçlüdür. Louis'nin iki level'ı çok güçlü. Bir level'da bir şey yok da. Şurayı it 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 it. Bir minyonun son vuruşunu kaçırdık. Bu iki level oluyor. Boş yere şey yemeyelim. Boş hasar yemeyelim diyecektim. Nereden tutturdun onu be kardeş? Onu nereden tutturdun be kardeş? Arkadaşlar bence Akdeniz Savaşı yapmayalım. Direkt maviye dönün diyecektim. Aldık herhalde.
Ben başıma geleceği biliyorum ki yani. Ekstra bir şeye gerek yok. Cidden ben başıma geleceği biliyorum abi. Rakibin pikleri buyken sen Akdeniz T F'si yaparsan kafana vururlar. Çok zor ve tilt bir maç geçireceğimi düşünüyorum. Umarım öyle olmaz. Bak umarım öyle olmaz. Niye öyle olmasını isteyeyim? Bizim bir yerlere gank atıp öne geçirmemiz lazım. Şuna yardım edeyim bari, bir yere gank atamadık. Tamam. Çünkü Saber oyunun başına düşerse hiçbir şey yapamaz sonradan. Adam üç level, ben kesemez ya, fiskemi atmayacağım. O minyonlar gelecek bana mecbur. Level'da da geri düşürdüler arkadaş. Gank geliyorlar. Üste umarım ölmezsiniz kardeşim. Louis de orada. Helal oğlum. Kill aldık. Ölmeyin lan. Ölmeyin lan.
Ayrı olsak bile yine de aynı yıldız.
Şurayı itsek de kuleden gold alsak. <laughs> Aynen uyuyorum kanka. Adamın geldiğini siz de gördünüz. Ben de gördüm oğlum. Çeyrek canla nereye geleyim? Julian'dan bir ton hasar yemiştim arkadaşlar. Orada yukarıya gidemezdim yani. Bir de gördüler midin yukarıya gittiğini. Aha bak ben buradan üç yüz elli dokuz gold aldım kardeşim. Midin kulesinde yarı camını aldım. Change kuleleri yiyor abi. Bizim için çok okey yani benim kasmam. Helal. Tertemiz, ona dönecektim. Gerek kalmadı. Oyunun başında kile değil farm'a oynayacağım arkadaşlar. Çünkü çok zor bir maç olacağını biliyorum. Gökkıran almama rağmen farm'a oynayacağım kile oynamayıp. Düşünün yani. Ben o da ben. Hayvan gibi kile oynayan ben kile oynamayacağım diyorum. Şimdi ne yapıyoruz abi? Minyonlar geldiği an şöyle uzaktan hemen.
Zamanı.
Kanka minyonları itecektim, sana denk geldi Louis.
Dilek yıldızını bekleme. Hayallerini benimle gerçekleştir.
Şunu alayım bir tane. Saber gelip bunu ulti atacaksın mı? Şuradan Akdeniz'i de alalım. Full farm'a yattım. Silvana'nın ultisi var mı? Ben şöyle bir gideyim bakayım Silvana'ya doğru. Silvana'nın ultisini yakın mesafeden atması lazım arkadaşlar. Silvana atacaksın mı? İstemedi. Okey, geri çekildi attı, gidiyorum. İstenmediğim yerde durmam kardeş. Bir iki tane daha tuttursak ölürmüş lan. Tamam. O fiske, o, o kile ihtiyacım vardı ya. O kile ihtiyacım vardı abi. Alışkanlıktan ikinci skill'e verdim de birinci skill'i fullleyecektim aslında bu build'de. Ver parlayan asamı.
Rırım rım rım, bunlar aşağıda. Mid'in kulesini şu dakikalarda açarsam bizim için çok tatlı yani. Oyunun en önemli kulesi mid biliyoruz. Van Van kasıyor. Yani Van Van'ı durdurabilecek güce sahibim Change'le uzaktan uzaktan. Ama yine de kasılmasın abi. Niye kasılıyor?
Galakside sörf zamanı.
Çok değişik oynadın la Carmilla. Kill de bana kalmadı zaten.
Seyircisi olsun ya da olmasın.
Abi otuz saniye var. Mecbur itiyorum. Mia'nın farmını bölüyorum da arkadaşlar. Burayı mecbur itip şuranın gold'unu alacağız yani. Ben buranın da gold'unu alırsam beni durduramazlar. Vallahi ben buranın gold'unu aldım.
Umut demek.
Kuleyi de aç. Kulelere oynayın. Çok zor maç. O yüzden kulelere abi. Çok zor maç. Şöyle gideyim ben. Parlayan asam bitmek üzere. Öldüm öldüm. Ya Allah bela. Bekleyelim öyle ölelim. Hı. Allah belanızı vermesin. Yandan Julian'a vurayım bari bizimkiler zorluyorken dedim. Ultimin hasarı yetmedi. Gökkıran'a stack olsaydı ölmüştü ama. Hiç zorlamayacağım arkadaşlar. Boş yere zorladım. Benim hatam, takıma uyup zorlamamam gerekiyordu. Sadece minyon içeceğiz. Bir yerden sonra zaten rahat olun. Taşıyor. Change oyunu tutuyor arkadaşlar. Tek yapmam gereken ölmemek yani. Başka yapmam gereken hiçbir şey yok. Sadece ölmeyeceğiz.
Yıldızlara bakmak mı?
Bunun mavisi de gitti.
O iş benden sorulur.
Saber iki üç gidiyor. Bir işe yaramayacak Saber ya. Cidden Saber bir işe yaramayacak yani. Silvana sana gank atmak kolay oğlum. Bir ulti at da keselim ha. Okey kankam. Vermeyin sur falan. Sur falan yok abi, taşıyacağım ben.
Uzak yıldızlar beni cezbediyor.
Hop. Change baba taşır yani. Benlik bir şey değil. Senseilik değil. Change taşır. Dur kanka sana doğru bait diyorum adam işte gelsin diye.
Oynamak için güzel bir gün.
Allah sıfır vuruyorsun sen Saber. Sen sıfır vuruyorsun kardeş. Şöyle akıllı asayı da bitirmem lazım ya. Aşağıyı bir tutun. Aşağıyı bir tutun geleceğim.
Daha fazla gizli gerçekleri bekliyor. Galakside sörf zamanı.
Çok güzel abi. Silvana ultisinin içinde bir yere kaçamaz. Ben de kafasına yağdırırım o mermileri. Mermi değil yıldız herhalde de. Olsun. Güzelsin Silvanacığım. Al onu da.
Hiç zorlamadan sakin sakin. İyi ki çen çalmışım. Başka büyücüyle ben zaten büyücü oynayamıyorum. Taşıma imkanım olmazdı.
Yine de aynı yıldız.
Hemen çıkıyorum abi. Hemen çıkıyorum. Hiç rakiple böyle yüz yüze savaşmayacağım abi. Uzaktan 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 ulti basacağız. Güzel. Düşürdüler Van Van'ı. Helal abi, o da öldü. Ben şurayı bir iteyim. Okey. Buraya ittik, mavi var mı? Var. Dızla abi. Ultim olsaydı şimdi bunu da alırdım.
Kendi yörüngesi vardır.
Tamam, bunu da aldım. Rakibin mavisini de dızladık. Aman dur. Ben dedim ya yüz yüze girmeyeceğiz abi. Çenç oynuyoruz. Niye dümdüz saldırayım ki? Uzaktan uzaktan yapıştıracağım kafalarına. Buraya biri yaklaşsın, ultiyi basarım. Van Van benim iki üç mermimi yiyince ölecek, yıldızımı yiyince. Tige bile verdiğim hasara baksanıza. Helal. İşte ona yardım edemem. Ultim burada olsaydı ederdim de. Yine çok ufak yaklaştım ve öldüm ya. Lütfen savaşmayın ya. Lütfen savaşmayın. Ben bu maçın zor olacağını biliyorum arkadaşlar. dört üç Saber mesela işe yaramayacak. Mia'mız bir üç gidiyor. Ona güveniyorduk. Kim skill yok kes. O da onu kesemedi. Bak Saber A D C düşüremiyor abi. Hayırdır yani, ne işe yarayacaksın? Boş yere Gökkıran sistem gitti. Uzaktan uzaktan ulti atacağız ya. Ultim yokken girmeyeceğim. Bak yine ultim yokken girdim. Hiç zorlamanın gram mantığı yok. Bu kadar ya. Bak ultiyi görüyor musunuz? Zaten ulti bu ulti kasıyorum abi. Rahat olun. Ha birazcık bekleme süremiz uzun olacak. Yani hiç bekleme süresi çıkmadık. Ona da yapacak bir şey yok yani.
Her yıldızın kendi
Çünkü benim ultiyi bir attığımı bunları yamultmam gerekiyor. Şöyle çık çık çık. Git abi, midin ikinci kulesini vermemem lazım. Silvana geliyorum sana. Bir gir bakalım çalıya Silvana. Bir gir oğlum çalıya. Lan girmiyorsun ki. Geldim geldim geldim. Dar alan benim alanım ora. Ya Allah sizin belanızı versin ama ya. Vermesin demeyeceğim, versin ya.
Kestireceğim.
Vallahi versin ya. Mia sen nasıl bir geri zekalısın ya. Kanka sen de Loi'ye girmeyip cidden Julian'a mı giriyorsun? Takımın zeka seviyesi yerlerde abi. Geri zekalı bunlar ya. Nasıl taşıyacağım ki? Nasıl taşıyacağım? Nasıl taşıyacağım yani? Attığı pençeye bak, on gün sonra atıyor.
Gerçek beni bekliyor.
Ya bir iki tane değdireyim ölecek zaten ya. Bir iki tane insan olsa taşıyacağım çok rahat da.
Dikkat edin sizi adiler. Kayan yıldızlar tam kafanıza çarpacak.
Tamam. Korktum ya. Fisken boş yere gitti ama.
Uzak yıldızlar
Dedim ultim gelince Chu'yu da keserim. Uzaktan uzaktan bakayım, görüşü kaybetmeyeyim dedim. Güzel. Oyunu tutarım, bitirtmem abi. Tutarım oyunu. Kulelerin pasifler gitti zaten. Dakika on iki olmak üzere, sıkıntı yok. Hadi hadi hadi, mentali topla, mentali topla. Kutsal kristal de bitti. Kendi mavimize de ulti atmak istemiyorum. Şunu düz vuruşla alalım. Ultim çünkü gerçekten çok önemli. Saklayacağım.
Hayallerini benimle gerçekleştir.
Carmilla'mız var abi. Önden girip ulti bassın, alayını keserim. Vallahi bak, sadece önden girmesi yeterli benim için ha. Önden girsin, ben gerisini halledeceğim. Hele ki şöyle bir dar alanda savaşırsak üf, o zaman tadından yenmez. Çok zorladık abi, çıkın.
Biliyor musun? Kayan yıldızlar umut
Ben biliyorum başıma geleceği. Biliyorum başıma geleceği. Van Van orada ulti açarsa hepinizi keser. Gidemiyorum ki. Yapacak bir şey yok, ölsünler. Saber'ımız da ayrı gidiyor. Ultim on saniye. <laughs>
Yıldızlara bakmak mı? O iş benden sorulur.
Yat aşağı. Dedim ya bir iki tane tuttursam yeter şeye. Ben buna base attırmayayım ki Saber orayı açsın. Okey. Biz de burayı tutalım. Kârdayız kulelerde şu an. En azından bir yerden süper minyon üretiyoruz arkadaşlar.
Hayallerini benimle gerçekleştir.
Kili la, niye açıyorsun? Kimse olmadığını biliyoruz. Allah Allah. Allah Allah. Ultiyi orada saklayalım. Benim yine bizim maviyi almam lazım.
Yıldızlara bakmak mı? O iş benden sorulur.
Okey, bana fokusladı da. Tamam, orası çok güzel. Bak öldü, hepsi öldü. Hepsi öldü. Bir iki tane de ona dokundurdum, o da öldü. Bu ulti açarsa hepimizi keser. Çık abi.
Nice. Belki Saber'ın hasarı yetmez diye attım fiskeyi. Pişman da değilim abi. Bu maç böyle. Bunu içerik mi yapsak? Ne yapsak ya? Abi bitirebiliyorsak lütfen bitirelim. Ben şunu darlayacağım böyle. Hasara baksanız arkadaşlar. Direkt base'e soktum. Bu kadar basit ya. Bu kadar basit ya. Oh be, bunu içerik mi yaparım? İkinci maçımı bilmiyorum valla. Şunlara bak, hepsi altın aldı. Şaka gibisiniz oğlum ya. Net bir bir v dokuz abi, kimse gelip de başka bir şey demesin. yüzde on sekiz vuran bir Miyan var ya. Teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Change'in gücü. Bay bay.